Rusya-Ukrayna heyetleri barış müzakerelerinin ikinci turuna da İstanbul'da devam etti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ev sahipliği yaptığı görüşmelerde karşılıklı esir takası konusunda anlaşmaya varılmıştı. Bunun üzerine KREMLİN'DEN kritik bir açıklama geldi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Çırağan Sarayı'nda yapılan görüşmelerin ardından açıklamalarda bulundu. Putin, Trump ve Zelenski arasında yapılacak bir görüşme yakın gelecekte mümkün görünmüyor. Bu tür temasların gerçekleşmesi için teknik anlaşmalar yapılmalı. Zelenski'nin İstanbul görüşmeleri sonrası yaptığı açıklama tuhaf ve talihsiz. Müzakerelerin ruhuna da uygun değil. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Trump, Putin ve Zelenski'yi Türkiye'de bir araya getirmek istiyorum açıklamasına ABD'den olumlu yanıt gelmişti. Beyaz Saray liderlerin Türkiye'de görüşmesine açık olduğunu duyurmuştu.